Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir test için karşınızdayız. Ses fişeklerinin masumiyetini araştırıyoruz. dört adet tavuk aldık ve ee, değişik metre ve mesafelerden tavuğa atış yapacağız. altmış bir slug namlulu bir tüfekle yapacağız bunları. Bildiğiniz üzere bu e, mermi masum göründüğü için bizim düğünlerimizde, bayramlarımızda, sünnetimizde, asker eğlencemizde şu an herkes bunu kullanmakta. Fakat masum gördükleri için çok dikkatsizce kullanmaktalar. E, nereye attıklarını bilmiyorlar, fark etmiyorlar. Bakalım e, bunu deneyelim. Gerçekten masum mu? İnsanlara zarar veriyor mu? Hepimiz görelim. Halkımız ona göre kararını versin. Bundan sonra ona göre dikkatli kullanalım. Biz de ona göre bilinçlenelim inşallah. Evet, atış mesafem iki metre. Kullandığım ses mermisi. Şu an atışımızı yapıyoruz ve etkisini hep beraber görüyoruz. Evet, zarar hakkında şu an gördüğünüz gibi daha nasıl anlatılabilir bilmiyorum. Yakından bakalım. Attığımız bulgur, o masum dedikleri şey, gördüğünüz gibi kem-, kemiklerine kadar parçalı tavuğu. Bu iki metre atış mesafemde. Şöyle bir çevireyim size tavuğun dağınıklığını. iki metreden bu şekilde bir etki yapıyor ve bir insanın yüzüne gelse insanın yüzünü parçalar. Yani bırak yaralanmayı direkt ölümle sonuçlanır. Bir de beş metreden atalım, bir onu görelim. Evet, şimdi e, yine ses fişeğiyle beş metreden deniyoruz atışımızı. Bir de beş metrenin etkisine bakalım. Evet, yine kemiklerini parçaladı tavuğu. Gördüğünüz üzere temel arka tarafını parçaladı. Buralardan da saçma yemiş gibi yine dağıttı. Kemiklerini yine kırdı. En azından bize yiyecek tarafı kaldı bu sefer. <laughs> Bir de on metre deneyeceğiz şimdi. Şimdi on metre mesafedeyiz. Ee, on metrede deniyoruz. Bir de buradan etkisine bakalım.
on metrede sanırım çok bir etkisi olmadı ama bir de yakından bakalım. Bulgurlar yapışmış. Bak, e, yakınlaşırsam şöyle. on metreden çok bir etkisi yok. Herhalde can acısı e, yapabilir sadece ama. Tavuklara olan testimizi bitirdik. Şu an atış yaptığımız yerde M D F parçası bulduk. Takozumu söktüm, içine beş tane koydum. Bir de M D F'ye beş el atış yapacağım. Bakalım nasıl bir etki yapacak göreceğiz. Gördüğünüz gibi kalın bir M D F'ydi. Bulgurcuğun etkilerini çok rahat görüyorsunuz. Aynı saçma izi gibi. Tapa zaten hepsini deldi geçti. Etkisini hep beraber gördük. Bundan sonra e, bu mermiyi bilinçli kullanalım. Yani masumane görmeyelim. Gördüğünüz gibi M D F'yi de deldi ve e, bir sürü iz bıraktı üzerinde. İnsana gelse neler yapar? Lütfen, lütfen bilinçlenelim arkadaşlar. Teşekkür.